Ee, hocam beni
Tamam.
Başı çok kaldırıyorsunuz.
Yerleştiriyorum.
Hı hı. Tamam hocam.
Şu açıdan biraz sanki böyle
Bir tane daha çekelim.
Biz bunun bor kaplamasıyla titanyumun e, dayanıklılığını artırarak ve titanyumun kemik ile bütünleşmesini hızlandırarak biz bu süreyi kısaltmayı, aynı zamanda ekonomik olarak da implant maliyetinde yüzde yirmiyi aşan bir maliyeti aşağıya çekmemiz söz konusu olacaktır. Şu anda boru titanyum, titanyumun bor üzerinde titanyum diborürle kaplanması dünyada ilktir.
İmplantların yüzeyini bor ile kapladık. Neden bor kullandık? Çünkü bor antimikrobiyal özelliği olan bir elementtir. Yani mikroorganizmaları öldürür. Bunun dışında yüzeyde mikroorganizmaların tutunmasını ve plak oluşturmasını engeller. Oksidatif hasarı minimize eder ve bor daha da önemlisi dokularla uyumlu, özellikle kemik metabolizması için son derece önemli olan bir elementtir.
Bir saniye.